Onlar ancak haberdar oluyorlar. Gününüzü tebrik ediyorum. Zor mesleğinizde Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah sizleri bunaltmasın diyorum. Kendi adımıza şunu söylüyorum. Sizlerle çalışmak vallahi bir gurur. Bu görevler başka bir iki konuya da belki değineceğim. Bu görevler herkese nasip olmaz. Kendi adımıza diyorum. Bunu hemen her yerde söylüyorum. Belediye başkanlığına talip oluyorsunuz. Görücüye çıkmış gibi beni seçin diyorsunuz. Tercih edin diyorsunuz. Bizim istediğimiz görev bu. Tercih edin bizi. Anlatıyoruz sizlere. İnsanlara anlatıyoruz. İlçemizde yaşayan veya şehrimizde yaşayanlara bizi tercih edin diyoruz. Size sözler veriyoruz. Sizin adınıza çalışacağız diyoruz. Ve o güveni alıyorsunuz. Seçilen arkadaşlarımız için söylüyorum, kendim de dahil. Allah şundan şaşırtmasın. Göreve geliyorsunuz, göreve geldikten sonra şaşırtmasın sizi. Dün orada rica ettiniz. Bakın bana güvenirseniz sizin için çok iyi şeyler yapacağım. Her türlü hizmeti ayağınıza getireceğim. Sizin çalışanınızım ki ben bunu 20 yıldır söylüyorum. Belediye başkanları da bu milletin maaşını ödediği, ücretini ödediği, altına her türlü imkanı verdiği, bizim işlerimizi takip ettiği insanlar. Sonra şunu yapanlar kaybediyor. Masaya oturup işte Mahmut, çok uzun zamandır tanıdığım için diyelim, seçmen olarak görelim Mahmut'u. Mahmut geldi. İşte dün konuştuk, geldik, Allah nasip etti ve Mahmut bir şeyi, bir konuyu getirdi. O gün şunlardan olmasın. Kendi adıma dedim Hasan Togar. Mahmut'cum o senin dediğin gibi olmuyor. Niye 3 ay önce öyle olmuyordu? Yani herkes gelecekti. O yüzden söylüyorum, Cenab-ı Allah hep böyle bakan isimlere nasip etsin bu görevi. Çok kutsal bir görev. Milletin emaneti, bütçeniz var, bütçeyi bırakın, meclisiniz var. Orada yasa çıkartıyorsunuz, orada maddeler çıkartıyorsunuz. Şehrin yaşamını etkileyen, insanların yaşamını etkileyen işler çıkartıyorsunuz. Ben böyle olmaya çalıştım. Hep söyledim. Öyle yerlere getiriyor insanlar sizi. Bir de bunun sonrası var. O sonrasında çok önemli insanların yaşadığı yerlerde yaşamına devam edebilmek. Ben bir gün hep hayalimdir. Cenab-ı Allah bir dönem daha nasip ettikten sonra neler yapmışız, karşılığı nedir diye şu sokaklarda da gezmek, aynı yerde yaşamaktır. İşte bir gün hepimiz için söylenilecek şey. Ben kendi adıma şunu iftiharla söyledim. Dedesi Antyeri köyünün Sütçü Hüseyin'i, yani köyün herkesin hayvanlarının sütünü toplayan ve onu satan. Onun torunu burada Uzun bir üniversite hayatım oldu. Hani iki tane bıraktım, üçüncüyü bitirdim. Bir 20 yıllık topun peşinde de koşarken. Ama sonuçta orada beyaz eşyacılık ve şu ilçenin tüpçülüğünü yapan birisine insanlar inandı, güvendi. Bizim belediye başkanı seçtiler. O güvene layık olmak için çalışan birisi olarak buradayım ama sizlerle de ilgili samimi söylüyorum. Yani böyle bir kalabalık insanı bir defa gururlandırıyor, mutlu ediyor. Yani onun karşılığını görmek, onu da mahcup etmemek. Kendi adıma da hep şunu söylemişimdir. Basınla alakalı belediyelerimizin her birinin bir bütçesi var. Bu bütçelerde bence kurdun kuşun dahi hakkı var. İnancımıza göre. Sizlerin hepsinin de bu şehirde yaşayan unsurların da bu bütçelerde bir hakkı olduğunu daha önceki toplantılarda söylemiş birisiyim. Acizane, çünkü sizlerin her biri topluma bütün haberleri ulaştırırken herhangi bir şekilde orada çalışan ve çalıştırdığınız insanlar var. Ya bunları istihdam edecekler, bizler bu hakkı verecekler onlara ya da onlara kurdukları o işletmelerde sahip çıkacağız, yardımcı olacağız. Ben böyle gördüm sizleri. Bir aile olarak gördüm hepinizi. Tekrar gününüzü tebrik ediyorum. Bizi onurlandırdınız, şereflendirdiniz. Çalıştığımızı belediyecilik içinde söyleyeyim. Tekkeköy'ü uzaktan yakından takip eden herkes 10 yıl öncesini de bilir. Bugün de bilir. Hala iftiharımız, gururumuzdur. Samsun'un en hızlı gelişen, en hızlı değişen ilçesi. Hala son 3 yıldır en çok göç alan ilçeyiz. Oransal anlamda en çok göç alan ilçeyiz. 5 yıl içerisinde 4700 seçmen sayımız artmış. Yani bu bir küçük belde nüfusu. Çalıştığımıza, her gönüle dokunduğumuza inanıyorum. Yol, kaldırım, asfalt bu belediyeciliğin rutinidir. Yasal zorunluluğudur. Ama o sosyal belediyecilikte belki biraz iddialı olacak. Belki biraz Allah'a sığınırım kibirden ama Karadeniz'de çok öyle yarış kabul etmem. Sosyal belediyecilikle alakalı. Ben hep söylemişim. Tekkeköy'ün en ücra bir köşesinde bir ev var. O eve girerken iki tercihiniz var. Ya yol çok çamurlu, biraz batak ama eve girdiğinizde bir sıcak çorba, bir sıcak soba varsa oradan huzurlusu yok.
Ama oraya giderken asfalttan, betondan ayağınız toza değiyor. Eve girdiniz, ne bir sıcak çorba var, ne bir sıcak soba var. En büyük amacımız bu oldu. 600'e yakın ailenin yaşamına birebir dokunmuşuz. Yaşanamayacak vaziyetteki evleri yaşanır hale getirmişiz. Hiçbir şey olmayan insanlara prefabrik evler, betonarme evler, nüfusu çok az olduğu için kimisine 1+1 konteyner evler yapmışız. Ama onun haricinde bugün yaklaşık 200 tane kimsesiz yaşlı insanımıza her gün 2 tane aşeviyle yemek ulaştıran, pandemide dışarıya çıkamayan insanların evine, karantinada kalanların ailelerine her gün yemek ulaştıran, Türkiye'nin her yerine bir hastanın tedavi için gitmesi gerekiyorsa o hastayı nakil için her türlü hizmetini verdiği aracı olan bir küçük İstanbul Tekkeköy'de, Türkiye'nin yaklaşık yarı şehrinden nüfusun yaşadığı bir ilçe. Allah gecinden versin, bir cenazesi olduğunda gerekirse Antalya'dan alan, gerekirse Kars'a gönderen, bu hizmetleri de vermeye gayret eden bir belediye. Sosyal hizmetler anlamında ise söylediğim gibi en geniş bulvarlara, caddelere sahip olmasıyla birlikte özellikle şu yeni şehirleşen lojmanlar dediğimiz bölgede son 5 yıldır gelen iş yeri açanların %60'ının Tekkeköy'le bir bağı yok. Gezmeye, herhangi bir ziyarete gelip burada iş yeri satın alan, buraya yerleşen insanlar. O da bizim için ayrı bir gurur. Diyorum ve tekrar bizi şereflendirdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz.